Haberler vahim. Ortalık biraz karıştı.
Nasıl yani? Robin'i kurtarabildin mi?
Hayır, üzgünüm.
Neyse, sağlık olsun. Plana sadık kalalım. Sahne senin. Kıyameti kopar Sanji.
Beklesene lan. Eğer tek savaşırsa geberir. Kara gün için bizi beklemesi gerek. Lan salak! Sesim geliyor mu? O trendeki bazı lavuklar sağlam ha. Bizi bekle...
Zoro, sorun yok. Sen olsan beklerdin sanki. Sanji değil de sen o trende olsaydın ve Robin'in bizim için kendini feda ettiğini söyleseydim, oturup bekler miydin yani? Onu durdurmaya kalkma.
Lafı ağzımdan çaldın. Tam isabet.